A B D bir ikizkenar üçgen. Eşit kenarları görüyorsunuz. Taban açılarımız da bunlar. Buna x dersem burası da x olur. İki iç açı komşu olmayan dış açıyı veriyordu. X, x, burası iki x. A, E, C ikizkenar. Yine taban açılarımız. Burası y ise burası da y olur. Yine iki iç açı komşu olmayan dış açıya eşit. Toplamları y, y. Burası iki y. A, D, E üçgenine bakalım. İç açıların toplamı yüz seksen derece. iki x artı iki y artı kırk eşittir yüz seksen derece. Dolayısıyla iki x artı iki y yüz kırk olur. ikiye bölersek x artı y yetmiş derece olur. A B C üçgenine bakalım. X artı y yetmiş. Bakın burada x var, burada y var. Bunların toplamı yetmiş ise bu açıya kaç kalır? yüz seksene tamamlarsak tabii ki yüz on derece kalır. Zaten istenen bu açı. Kenarlar eşit. O halde şu açılar da eşit. Bunlara A diyorum. Benzer şekilde bu kenarlar da eşit. İkizkenar üçgen, bu açılar da eşit. Bu açıları da B diyorum. Şimdi şurada bir doğru açı oluştu. Bunların toplamı yüz seksen derece olduğuna göre A artı B buradan yüz kırk bulunur. Şimdi sevgili öğrenciler, bir üçgen burada var. Bir üçgen de burada var. bir ve iki numaralı üçgenlerin, yani B D F ve F E C üçgenin iç açıları toplamları yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış yapar. Ve bunları topladığımda bakın iki A artı iki B geliyor. A artı B yüz kırk ise iki A artı iki B iki yüz seksen olur. Dolayısıyla şu açıların toplamına üç yüz altmışa tamamlarsak seksen derece kalır. Yani bunların toplamı seksen derece. E şimdi A B C üçgenine bakalım. B ile C'nin toplamı seksen derece ise X buradan yüz derece olacaktır. A B C üçgenine, büyük üçgene bakalım. İkizkenar bir üçgen. Taban açılarından biri kırk ise diğeri de kırk derece olacaktır. Yine A D C üçgeni de bir ikizkenar üçgen. Şu kenarlar eşit. Taban açılarımız da bunlar. Bu açılar birbirlerine eşit olmak zorunda. kırkı atarsak geriye yüz kırk kalıyor. Demek ki bu açılar yetmişer derece. İki iç açı komşu olmayan dış açıyı veriyordu. X ile kırkın toplamı yetmişi verir. kırka kaç eklersem yetmiş olur. X'i buradan otuz derece buluruz. A B C ikizkenar üçgen, taban açılarından biri kırk ise diğeri de kırk derece olacaktır. A B D de ikizkenar üçgen. Bakın eşit kenarlar, taban açılarından biri kırk, diğeri de kırk olur. Büyük üçgene baktığımızda kırk, kırk, seksen buraya yüz derece kalacaktır. Dolayısıyla x altmış derece olur.
A B C üçgeni ikizkenar, eşit kenarlara ve eşit açılara dikkat. Burası x ise burası da x olur. A B D üçgeninde ikizkenar, eşit kenarlara dikkat. Taban açıları biri bu, diğeri de bu. O halde burası da x olacaktır. İki iç açı komşu olmayan dış açıyı verecek. X, x daha iki x. A D C üçgeninin iç açılarını toplayalım. iki x, x daha üç x artı elli dört yüz seksen eder. yüz seksenden elliye attım. yüz otuz kaldı. dördü de atarsam yüz yirmi altı kalır. yüz yirmi altıyı üçe bölersem x kırk iki derece. A D C ikizkenar üçgen, taban açılarından biri x ise diğeri de x olur. Burada bir açıortay var. Şu noktalar eşit olduğunu gösteriyor. Burası da x olacaktır. İki iç açı komşu olmayan dış açı eşit. Dolayısıyla burası iki x. A B D de ikizkenar, bu kenarlar eşit. Burası iki x ise burası da iki x olur. Yine A B D üçgeninde açıların toplamı yüz seksen derece olacağı için iki x, iki x, dört x, x daha beş x eşittir yüz seksen. X buradan otuz altı derece.